Ne söyledi abin?
Gel.
Geleyim.
Bil bakalım. Nereye gidiyoruz?
Nereye?
O zaman şöyle söyleyeyim. Abimle Zehra konuşurken duyduğun o şey var ya.
Evet.
İşte o tatilmiş.
Tatil.
Ya dördümüz güzel bir hafta sonu geçireceğiz. Çok güzel değil mi? Nihat? Sevinmedin mi?
Aa, yo, sevindim. Hatta iyi bile olur. Uzun zamandır baş başa vakit geçirmemiştik. Bizim için de değişiklik olur yani. Durup dururken tatil. Hem de Ömer'den çıksın fikir. Tuhaf. Çok tuhaf.
Acaba nereye gideceğiz ya? Kayağa falan mı gideriz? Of, öyleyse o kadar çok eksiğim var ki kayak takımı falan almak lazım.
Ömer'in derdi ne? Ne yapmaya çalışıyor bir anlasam. Yoksa işle ilgili bir şey yapacak da bunlar giriş hamlesi mi? Alev'in bir kumpası mı?
Nihat, sen beni dinliyor musun?
Dinliyorum aşkım. Ee, tatile gideceğiz ya, hani nereye gideceğimizi öğrenip ona göre hazırlanırız diye düşünmüştüm.
Belli olsun da bakalım. Ya neresi olursa olsun çok güzel olacak.
Hı hı.
Konuşmayacak mısın? İstersen birlikte...
Hayır. Yani söyleyemem.
Ama
Benim kardeşim ölmeyecek. Öleceğine inanmıyorum. İnanmadığım bir şeyi de ona söyleyemem.
doktorlar...
Kim ne düşünürse düşünsün umurumda bile değil. Ayşe ilk Amerika'ya gittiğinde kimse iyileşeceğini düşünmemişti.
Ama Ayşe iyileşti. İyileşmişti. Benim kardeşim ölmeyecek. Aynı şeyleri yaşamasını istemiyorum. Yine ölecek miyim diye kahrolmasını istemiyorum. Ayşe bu illeti yenecek. İyileşecek.